Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer hep beraber yılbaşına gireceğiz arkadaşlar. Tam tamına 3 dakika kaldı. 2 dakika oyun oynayacağız. 1 dakikayı da muhabbet ede ede geçireceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. Sen ne düşünüyorsun Burak? Her zaman gibi yerinde Burak var. Ve arkadaşlar bugünkü konumuza özel Burak'ın yüzünü göstereceğiz. Evet.
Benim yüzümü zaten görmediler mi oğlum kamera videoda?
Doğru. Gördüler.
Ama net görmedi.
Aynen tam göremediler. Çünkü karanlık falan tam göremedi kimse. Aga ben baştan sonra bir şey video yayınlayayım. Arkadaşlar 50 abone olsaydık direkt yayın çekecektim. Daha güzel olacaktı. Full böyle muhabbet, oyun. Yayına daha sık olacaktı. Güzel olacaktı ama yayın için 50 abone lazım. Çok short ve 50 abone lazım. Shorts'um yetiyor zaten. Ama 50 abone çok sıkıntı oldu. O yüzden 50 abonem olamadığı için hiç yayın yok.
2 dakika kaldı.
Kaç dakika?
2.
Çok iyi. Arkadaşlar 2025 bizi çok güzel bekleyecek. Çünkü 2025'te tam tamına böyle yani video atmaya artık tam başlayacağım böyle. Hep video atacağım. Sizi videosuz gün bırakmamaya çalışacağım.
Aa, 15 tatilde 15 tatilin her günü bence video atarız biz arkadaşlar size.
Ama arkadaşlar onu like, arkadaşlar bu videoya eğer tam hayır bir dakika tam tamına 10 like gelirse artık 2025'te her gün video atacağım.
Bir dakika.
Hatta 2025'e girdiğimiz ilk gün yani yarın direkt 17 bin 15 10, 17 çok oldu lan. 10 video atacağım.
Yusuf 59 tane olacak.
10 video.
Olacak.
Arkadaşlar son bir dakika. Bırak o zaman 40'tan geriye sayalım. 40.
Kaç saniye kaldığını bilmiyoruz ki.
6 saniye.
Dur ben bir bakayım.
Dur bakın. Ben bakabilirim. Bekle ben bakıyorum saniyesine. Ay yok bakamıyorum pardon. Bak deneyeyim bakmayı. Yok bakmıyor. Reklam geldi. Reklam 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 yürü git. Acil bırak.
15.
14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 girdik.
15. 10, 8, 6, 5, 4,
Bırak girdik.
3,
Arkadaşlar yılbaşına girdik. Şimdi Mobizen'den bir yüz ayarlayalım. Arkadaşlar hepinize mutlu yıllar diyorum. Arkadaşlar dışarıda şu an havai fişek patlıyor.
Burak, yılbaşına girdik. Şimdi Burak, yılbaşına girdiğimize göre bir 5 dakika konuşalım bence. Dur lan, insan ol, insan ol. İnsan gibi bir konuşalım. Arkadaşlar, ben yılbaşında gördüğüm için mutluyum. Şu an 2005'te çok güzel günler bekliyor bizi, hepimizi. İnşallah arkadaşlar güzel videolar çıkar hepimize. Çok güzel videolar çıkacak arkadaşlar. Nasıl desem, yani size çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım. Burak'la beraber veya kendim arkadaşlar. Bunu çekerken de
Evet.
Burak, sen bir şey demek ister misin? Arkadaşlar, bu videoya like atın güzel.
Arkadaşlar 2025'e girdik.
Çok mutluyuz arkadaşlar. 2025'e girdiğimize göre artık birazcık Burak birazcık konuşalım.
İlk şu anda geçti.
Dur, ben arkadaşlar kanalla ilgili bir şey konuşacağım. Arkadaşlar, ben kanalda hiç güzel başlangıç yapamıyorum. Eğer kanala, yani nasıl desem, başlangıç dediğim video başlangıcı yapamıyorum. Eğer bir video başlangıcı öneriniz varsa söylerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalı sizce yani kanalda nasıl desem daha çok şey ne çekeyim? Yani, gerçek hayattaki videolarımı çekeyim mi? Mesela nasıl desem? Mesela Burak'la şey çekeyim mi arkadaşlar? En son bak, en son oyun oynayan kaybeder ama tabletle. Böyle böyle videolar, öneriler ve de Adalet'ten son çıkan kadın gibi öneriler verirseniz çok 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 ama çok seviniriz arkadaşlar.
Ya da
Burak, sen konuş istersen birazcık da kanka.
arkadaşlar belki Yusuf'a sormadım ama gezi videoları da gelebilir.
Evet, o gelebilir arkadaşlar. Hele halı sahada çok gelebilir.
Ne?
Arkadaşlar, en çok söylemek istediğim şey size. Buraya kadar hep beraber geldik. Şu an kanalımı da açayım hatta. Hep beraber buraya kadar geldik arkadaşlar. Hepinizin yardımları sayesinde 14 abone 67 videoya geldik. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bir sürü videomuz oldu. Bir sürü shortumuz oldu. Çıkabildiğimiz kadar aboneye çıktık. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu videoda güzel bir like beklerim arkadaşlar. Hepinize bay bay.